Hadi başlayalım. Dünyamızı şekillendiren gizli bir gücü, yani hedge fonlarını mercek altına alıyoruz. Bir şey üretmezler, bir şey satmazlar. Sadece parayı yönetirler ve bu onları başkanlardan bile güçlü yapar. Adı biraz karışık gelebilir ama arkasında modern finansın en güçlü fikirlerinden biri yatıyor aslında. Şöyle düşünün, zengin yatırımcılardan toplanan dev bir para havuzu ve bunu yöneten küçük bir ekip var. Aradaki fark inanılmaz. Çoğumuzun parası kuralların olduğu otoyolda, onlarsa arazideler, tamamen özgürler. Evet, bir şirketin başarısızlığı üzerine bahis oynayarak para kazanıyorlar. Gelin nasıl olduğuna bakalım. İşte bu kadar basit. Başarısızlıktan para kazanıyorlar ama risk çok büyük. Kayıplar sınırsız olabilir. Aslında iyi bir fikirle başlamıştı ama çok hızlı bir şekilde borç ve güç üzerine kurulu bir endüstriye dönüştü. 1992'de George Soros, İngiliz sterlininin düşeceğine bahse girerek sadece bir haftada 1 milyar dolar kazandı. 1998'de ise bir fon batmasın diye ABD hükümeti gizlice bir kurtarma operasyonu düzenlemek zorunda kaldı. Buradan çıkardıkları ders şuydu: batmak için çok büyüksen sistem seni kurtarır. Risk artık bir sorun değil. Borç parayla ve karmaşık finansal bahislerle küçücük bir fon bile devasa varlıkları kontrol edebiliyordu. 2008 krizinde bir yönetici Amerikan konut kredilerinin batacağına oynayarak tam 20 milyar dolar kazandı. Bankalar geri çekilince hedge fonları sahneye çıktı. Artık yeni borç verenler, yeni ev sahipleri onlardı. Bütün mahalleleri satın aldılar. Artık evinizi bir kişiden değil, dev bir şirketten kiralıyorsunuz. Ve kiranıza bir algoritma karar veriyor. Sadece evleri değil, o evleri koruyan siyasi gücü de alıyorlar. Bankaları aradan çıkarıp şirketlere fahiş faizle borç veriyorlar. Bu pazarın büyüklüğü İtalya ekonomisini geçti. Daha da ilginci, devlet denetçileri emekli olunca gidip dün denetledikleri fonlarda işe başlıyorlar. Bunu nasıl mı başarıyorlar? Veriyle. Uydu görüntüleri, kredi kartı kayıtları, her şeye sahipler. İşin ironik yanı ne biliyor musunuz? Bizim emeklilik fonlarımızdaki paralar hayat pahalılığını artıran bu sistemi besliyor. Aslında tarih tekerrür ediyor. Yeni yönetici sınıf bu kez kılıçla değil, finansla geliyor. Asıl tehlike şu. Eğer yarın bu fonlar yok olsa bütün küresel ekonomi durur. İşte bu kadar bağımlıyız. Anlayacağınız, gerçek yöneticiler seçtiklerimiz değil. Onlar ülkelerin kaderini belirleyen o Excel tablolarının sahipleri.